Hepinize merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Ocak ayı içerisinde Arçelik'in çok büyük dev indirim kampanyalarıyla hem çeyiz ve ürün başına Cumhuriyet tarihinin 100. yılı için yapmış olduğu indirimler hakkında şimdi sizlere bilgi vereceğim. Özellikle elimde gördüğünüz gibi kahve makinesi Arçelik'in 100. yıl hatırı için yapmış olduğu ankastre setler, beyaz eşya bulaşık makineleri, buzdolapları, çamaşır makineleri ve büyük ekran TV'lerde 1600 TL değerinde ister kahve makinesi veya istediğiniz küçük ürünleri alabilirsiniz. Tabii bu sadece bunlarla sınırlı olan bir şey değil. Yani diyebilirsiniz ki ben çaycı da alabilirim veya çiftli telve kahve makinesi gibi aradaki o farkları verip bunlardan da yararlanabilme şansınız olabiliyor. Aslında en büyük olan 4 parça ürün aldığınız zaman Arçelik'ten bir çamaşır makinesi, bir bulaşık makinesi, bir kurutma makinesi, bu tarz ürünleri ya da televizyonla beraber aldığınız zaman Arçelik size 43 inç internetsiz olarak televizyon direkt hediye olarak veriyor. Bu televizyonumuzun değeri ise 6999 TL. Özellikle ben şöyle bunu hatta bak arkada kurgulu olarak biz yaptık. Böyle de gördüğünüz gibi mesela alttan kombi dolap gibi, onun haricinde kurutma makinesi hem gri set olarak yaptık hem de beyaz olarak setlerimizde biz bunu yaptık. Sizlerin de tabii görebilmeniz ve aslında bir nevi tanıtım yapabilmek için burada yararlanabilme şansınız var. Ha dediniz ki benim 43 inç televizyona ihtiyacım yok. Bu sefer de arkadaşlar 7000 lirayı direkt aldığınız ürün, örnek veriyorum 50.000 lira mı tuttu? 7000 lirayı biz oradan direkt düşmesini sağlıyoruz. Bunu 43.000 liraya da alabiliyorsunuz. Veya diyelim ki iki parça ürün aldınız. İki parça hediye alabiliyorsunuz. Toplam tutara baktığınız zaman 1600, 1600, 3200. Ya ben üçüncü parçayı aldım ne olacak dediğiniz zaman bu sefer üçüncü parçada da aynı şekilde 1600 lira indirimle bundan yararlanabilme şansınız da olabiliyor. Ankastre setlerde ise alımlarda sürgülü aspiratörler hariç olarak normal setlerde mesela davlumbaz türü ürünler aldığınız zaman bunda da aynı şekilde yine 1600 TL indirim alma hakkınız var. Bu 1 Ocak'la 31 Ocak arasında geçerli olan bir kampanyadır bu arada. Ama tabii Şubat ayı içerisinde bu devam eder mi? Bunun hakkında herhangi bir bilgi yok. Özellikle YouTube'da kanalımda izleyicilere ve genel olarak bunu aslında tanıtım yapayım ve burada sizler de bunlardan yararlanın diye işin açıkçası yapmış olduğumuz bir video. Evet, diğer bir kampanyamızı da şimdi bu arada hatırlatma olarak yapalım. Tabii şimdi çok lezzetli olarak Gurme Şef'ten yemeğimizi yedik, tandırları yaptık, pilavları yaptık. Bu sefer bunun yanında ne yapmamız lazım? Tabii ki de çay. Bunun için de Arçelik 16'sı ile özellikle 31 Ocak arasında hemen şöyle arka tarafta göstereyim bu arada. Gurme makinesini aldığınız zaman yanında çay makinesini de direkt 31'ine kadar hediye olarak veriyor. Ve şu anda bunun rakamsal olarak fiyatı da şu anda 4739 liraya da ikisini de alabiliyorsunuz bu arada. Evet, gördüğünüz gibi kampanyalar gerçekten çok güzel. Şu anda 2023 başlangıcında birazcık daha hareketli olsun diye fiyat politikasında şu anda gerçekten yanında verilen hediyelerle baktığımız zaman aslında 2022 yılındaki fiyatlara göre daha altında şu anda. Ondan dolayı sizin burada aslında yararlanacağınız faydalar Ocak ayı içerisinde gerçekten çok iyi olur diye düşünüyorum. Evet, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuz sürece her yeni üründen haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.